Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bugün salavat üzerinde duracağım. Salatü selam okumak, Peygamberimize saygı duymaktır, selam vermektir, hal hatır etmektir. İsmi anıldığında Efendimizin bir Müslüman olarak, bir mümin olarak elimizi kalbimize götürerek, Ya Rabbi şahit tutuyorum ki Peygamberin kalbimdedir, sevgisini kalbimde, imanımla beraber taşıyorum demektir. Bu ifademizi dilimizle söylediğimizde Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deriz. Değerli kardeşlerim, namazlarımızın her oturuşunda, özellikle son oturuşlarda salatü selam okuyarak hem Peygamberimize ve aline, hem Hazreti İbrahim'e ve onun ailesine salatü selam ederek deriz ki, Ya Rabbi biz bütün peygamberlere inanmakla birlikte Hazreti İbrahim'e ve aline bereket vermeni, Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'e ve onun ailesine bereket vermeni ve onların davasını ilelebet devam ettirmeni senden diliyoruz, dua ediyoruz, bu yolda olduğumuzu ifade ediyoruz deriz. Salatü selam Efendimiz'e muhabbetimizin göstergesidir.